Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Outlook'ta isim değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Hesap ayarları ve profili düzenle seçeneklerinden isim değiştirebilirsiniz. Hesap ayarlarından profili düzenle seçeneğini tıklayıp Outlook'ta istediğiniz şekilde isim değiştirebilir, isim güncelleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.